Çok hızlısın her zamanki gibi Selim abi.
Yok be. İnsan yaşlandıkça yavaş yavaş gidiyor. Ne hızlısı.
Kendini yaşlandırdın bu sanatta. Selim abi ömrün geçti.
Ya sanatta değil. Yaş ilerliyor.
Evet.
Artık yapacak bir şey yok. Geri dönüş yok.
Evet. <laughs> Vay be Selim abi. Can, can veriyorsun taşlara.
Herkes veriyor can ya. Can yaradan veriyor.
Yaradan veriyor da abi sen başka bir ilham veriyorsun taşa, baksana. O kadar net detaylar veriyorsun taşa. Herkes veremiyor.
Ya, yaradan veriyor.
Ustayım diye geçinen çok var, biliyor musun?
Ne?
Ustayım diye geçinen çok var.
Herkes kendine göre usta ya.
Evet, herkes kendine göre usta.